Ekmeği paylaşmanın ekmekten daha lezzetli olduğu düşüncesiyle başlattığımız iftar programlarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere kıymetli başkanım Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'i davetimi arz ediyorum.
Çok kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bu güzel Ramazan akşamı, bu güzel iftar sofrasında bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu soğuk havada dahi geldiğiniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız, öncelikle Allah razı olsun diyeyim. Gönül sofraları bizim için şöyle önemli. Birlik ve beraberliğimizi temsil ediyor bu gönül sofraları. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Ülkemizin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine, 81 vilayetimizden herkes bu gönül sofralarında aynı anda ne zengin fakir ayrımı var, ne oncu buncu ayrımı var. Herkes gönül sofrasında bir araya geliyor. İşte bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, Süleymanpaşa'nın bir güzelliği olarak görüyoruz biz de. İnşallah Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Sevdiklerinizle birlikte nice Ramazanlara, nice bayramlara ulaştırsın diyorum. Tekrardan her birinize hayırlı Ramazanlar diyor. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar. Çocuklar için sol tarafta pamuk şekerleri vesaire var. Uygun bir alanı boşalttığımızda